Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve ala Resulillah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ezan ve ikamet namazın sünnetlerindendir. Özellikle ezan hem namazın sünnetlerindendir hem de İslam'ın şeairindendir. Şeair demek, İslam'ı simgeleyen vazgeçilemez değer demektir. Bu nedenle ezan, namazın vaktinin geldiğini haber verdiği kadar, İslam'ın hükümranlığını da haber vermektedir. Ezanlar, İslam'ın hayatiyetinin sürdüğünü gösterir. Bu yüzden namaz için konuştuğumuzda ezan ve ikamet sünnettir deriz. Ama İslam diye bir pencereden konuştuğumuzda ezan İslam'dır deriz. İslam'ın simgesidir deriz. Bu nedenle ezanı ve ikameti namazın da ilerisine götürürüz. Ezanın ve ikametin namazla bağlantısı konuşulduğunda en önemli ayrıntı namazın ve ezanın diğer namaz hükümlerinden farkı olarak topluca geçerliliği olan sünnetlerindendir namaz açısından. Nasıl topluca? Mesela bir şehirde ezan nerelerde duyuluyorsa orada namaz kılan Müslüman herhangi bir şekilde ezan okumaz. Şehirde okunmuş ezan veya köyde okunmuş ezan duyulduğu her yer için ezandır. İkinci bir ezana gerek yoktur. Bir camide cemaatle namaz kılınırken de bir kişi ikamet yapar ve bütün cemaatin ikameti yapılmış olur. Yalnız kaza namazı kılanlar kıldıkları kaza namazlarının her biri için ezan okurlar ve ikamet getirirler. Şu kadar ki namazın sünnetlerinden bir sünnet olduğu için ezan ve ikamet herhangi bir şekilde unutulduğunda veya aceleye getirilip terk edildiğinde namaza bir zararı olmaz. Namaz yine inşallah kabul olur. Meselemize gelince kadınlar ezan ve kamet getirmezler. Hem camilerin minarelerine çıkıp ezan okumazlar. Hem de kendileri namaz kılarken kıldıkları yani bireysel evde namaz kılarken ezan ihtiyaçları ve kamet ihtiyaçları yoktur. Hatta Hanefi ulemasının başını çektiği pek çok alim kadınların ezanını ve kâmetini mekruh görmüşlerdir. Neden diye soracak olursak çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den itibaren bize din aktaran müştehitlerimizin kaynak olarak kullandıkları hadisi şeriflerde bu yönde bir açıklama vardır. Dolayısıyla kadınlar ezanı olmayan ve ikameti olmayan namaz kılarlar. Erkeklerin ezanlı ve ikametleri ile aynı namazı kılmış olurlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in elhamdülillahi rabbil alemin.